Yoğun bir şekilde çok bonkörce boca etmektedir. Popüler kültürün bütün toplumu, bütün insanlığı kuşatmış bir şekilde hareket etmekte, insanların anlam dünyalarını inşa etmektedirler. Toplumsal yapıda insanın genel keyfiyeti bireye indirgendi. Siyasal katılım ve tercihleri demokrasi üzerinden kurgulayarak ayrıcalıklı kişilerin daha bir kutsiyet kazandırılarak başa geçmeleri sağlanmaktadır. Toplumlara söylenen, toplumlara doğru kapsamında belirtilen unsurlar, toplumların anlam dünyaları ve sorgulayan mantalitesi elinden alınınca insanlar kendilerine sunulan, kendilerine dayatılanları çok çabuk kutsallaştırmaktadırlar. Bu her daim olan bir argümandır, bir enstrüman olarak kullanılmıştır. Her toplumda, her daim tarihin her döneminde birçok devlette kullanılan unsurlardandır. Toplumların, insanların kavramlar, olgular sağanağından daha fazla ıslanmaları için hazların, eğlencelerin, sporun, fanatizmin ve benzeri algı yönlendirmesi ile insanların afyonlanması çok akıllıca, kurnazca yapılmaktadır. Yani insanlar düşünmeyen, sorgulamayan bir anlam bütünlüğü kapsamına kaydırılması, öylesi bir doğrultuda olması için <clears throat> haz, hız ve refah kapsamında insanların anlam dünyası kuşatılmakta, insanların değer kapsamında bir şey üretmemesi, değerin ne olduğunu anlama kapsamında bir çabasının olmaması, günü kurtarma, hazları doğrultusunda kişinin zamanını eritmesi, kişinin hayatında olmazsa olmaz albenilerini arttırmak, metaya, mefruşata çok kolay ulaşma tarzı bir bütünlüğü kişinin zihinsel yapısında puta dönüştürmesi, bunu değer diye insanlara kabul ettirilmesi, bu doğru değildir, bu yanlıştır, bu büyük bir istismardır. Bütün mefruşatlar, bütün unsurlar insanın kullanımına sunulmuş olan araçlardır, amaç değildir.
Kapital hiçbir zaman amaç değildir, araçtır. Gerçek değerin ne olduğunu anlamak için emek vermek. Paradigmamızın, mental yapımızın, anlam dünyamızın, maddi ve manevi boyutumuzun bir metafor olarak, bir değer olarak ayakta kalması, inşa olmamız için o keyfiyet bütünlüğünün Allah'ın ölçüsünden beslenmesi gerekir. Kendi değerlerimizle inşa olmazsak hayat boşluk kabul etmez ve birçok unsur dışarıdan gelen farklı unsurlar, ısırgan otları hayatımızı çok kolay istila eder. O yüzden bunu çok iyi bilmek, buna çok hazırlıklı olmak gerekir. Aslanlara ot yemeyi kabul ettirmek bu olsa gerek. Evet, aslanlar tabiatında et yiyen varlıklar iken kendi yapısına münhasır özellikler taşırken, kendi değerleri, kendi değer bütünlüğüyle alakalı özellikler var iken bunu farklı alanlara kanalize ederek araçların kişilerin hayatında amaç kapsamına gelmesi, bu insanın doğallığını ve yapısını, fıtratını bozmaktır. Bu batıda yoğun olarak yapıldığı gibi doğuda da bu yapılmakta ve insanlar farklı alanlara kanalize edilerek gerçek değerin ne olduğu, kişinin keyfiyetinin kemale ermesi doğrultusundaki o kaynaktan emek vererek, sorgulayarak, araştırarak, aklın sonuna kadar kullanılarak o keyfiyet bütünlüğünün oluşması, nevi şahsına münhasır keyfiyet kapsamında kişinin insan olması, kişinin kemale ermiş bir Müslüman olması gerekir. Bu değer kapsamının kişinin hayatından çıkarılması yanlıştır, büyük bir istismardır. Bu her tarafta yapılmaktadır. Modernitenin oluşumu, gelişimi ve tüm dünyaya etkisi, eşyanın, varlığın, insanın keyfiyetinin kısırlaştırmak, bir istismar alanından kurtarıp daha büyük bir istismar çarkında insanın öğütülmesi. Yani kilisenin insanların anlam dünyasını çarpıttığı gibi monarşik yönetimlerde kralların ya da farklı yönetimlerin, saltanatın insanların anlam dünyasını farklı tarafa kanalize etmesi, insanların değer kapsamındaki o kaynaktan beslenmelerinin uzaklaştırılması farklı toplumlarda çıkarlar için çok büyük istismarlar yapılmıştır. Günümüzde de ve gelecekte de meleler, melikler ve mütrefler insanları istismar edecektir. Bu her daim olmuştur ve olacaktır. Günümüzde de olmaktadır. O yüzden akıl sonuna kadar kullanılması lazım. Aklı sonuna kadar kullanmak dine aykırı değildir. Akıl Allah'ın bir ayetidir. Akıl çok hassas bir terazidir. Allah'ın verdiği çok hassas bir terazi. Bu hassas teraziyle inzal olan ayetler okunacak, emek verilecek, anlaşılacak ve kişinin hayatında somutlaşması gerekir.
Batı'da söylenen bir iddia var. İnsan insanın kurdudur tarzı söylem. Toplumsal olarak ayakta kalmak Batı'da, varlığını daha muhkemleştirmek, refah seviyesini yükseltmek, kendi bütünlüğünde insana saygı, birlikte yaşama tarzı bir yapı belli bir seviyeye getirilmiştir Batı'da. Bu kısım gerçekten takdire şayan bir durumdur. Fakat siyasal otoritelerinin başka toplumları sömürmesi, siyasal otoritelerin Afrika'da, Asya'da, Kuzey Güney Amerika'da yapmış olduğu sömürülere baktığımızda çok büyük sömürüler var. İnsanların kanından, etinden beslenerek Avrupa şu andaki refah seviyesini oluşturmuştur. Yani insanları öldürmesi, insanların kanı, canı üzerinden oluşturdukları bir refah piramidi vardır. Yani bunu da görmek lazım. Emperyalizm zihniyeti gömlek değiştirmiştir. Şu anda farklı bir boyutuyla bütün dünyaya sergilenmektedir. Var olan anlam bütünlükleri makyavelist bir anlayıştır. Refaha ulaşmak için bütün yollar mübahtır. Bilim ve teknikteki çalışmaları takdire şayandır. Bu kesinlikle küçümsenilecek bir şey değildir. Takdire şayan bir durumdur. Sonuna kadar bu alınıp kullanılması lazım. Bu alınan bilim ve tekniğe kendi kültürünün ve değerlerinin zerk edilmesi lazım. Boyanarak topluma yansıtılması lazım. Bu doğrultudaki çalışmalar İslam toplumlarında, doğudaki toplumların da bu alanda bilim ve tekniğe ağırlık vermesi, bu alandaki çalışmalarını arttırması gerekir. Ama kültürel yapı, toplumların birbirleri etkili kültürlerinin alınması, kültür medeniyeti getirir anlayışı yanlıştır. Her toplumun bulunduğu coğrafyayla bağlantılı olarak örf ananesi, kültürü, değerleri, dini birçok unsurun etkisiyle oluşan bir kültür bütünlüğü vardır. Bir medeniyeti vardır. Modernite hazlarını putlaştırıldığı için, modernite hazlarını putlaştırdığı için refah için aklı sonuna kadar kullanma serbestliğine geçilmiştir. Modernitede bu vardır. Din hayattan tard edilmiştir. Akıl kullanılması olmazsa olmazdır ama aklın putlaştırılması yanlıştır. Mutlak doğru olarak sadece aklı görmek, mutlak doğru olarak akıl görünce yapıldığı her şeyin de doğru olacağı anlayışı yanlıştır. Batı akılcı olarak görülerek Batı'dan söylenen o anlam paradigmasına baktığımızda Bütün insanlığa yaptıklarına baktığımızda çok büyük zalimlikler ve zorbalıklar yapılmıştır. Kuzey ve Güney Amerika'da Kızılderililerin soyunun kurutulması, çok büyük baskıların olması, yerli halkın kıyımdan geçirilmesi, İspanyolların, Portekizlilerin, İngilizlerin yapmış olduğu olaya baktığımızda geçmişte çok büyük can kayıpları olmuştur. Oradaki düzen bozulmuştur. İnsanlara, farklı olanlara hayat hakkı tanınmamıştır. Aynı şekilde batıdan doğuya doğru günümüzde de yansıyan olaylara baktığımızda Vietnam'da yapılan kıyımlar, Afganistan'da, Pakistan'da, Orta Doğu'da, Asya'nın farklı alanlarında, Afrika'da birçok devletin yaptığı olaylara baktığımızda Fransa'nın sadece Cezayir'de 1 milyondan fazla insanı öldürmesi olayı medeniyet midir? Bir aklın sonucu olarak bu seviyeye mi gelmesi gerekir? İşin gerçeğinde Batı'da akıl olarak ön plana çıkan yapı, aklın kullanılması din baronlarına, siyasal otoritelere, meleler, melikler ve mütrefler şeytan üçgenine hizmet etmek için akıl kullanılmıştır. Akıl bu şeytan üçgeninin arka bahçesi olarak hizmet üretmiştir. Bilim ve tekniğe baktığımızda anlam bütünlüğü olarak insanlık için gerekli bir üretim sahasıdır. Kesinlikle, fakat bilim anlam bütünlüğü olarak, kültür olarak haz ve hızları artıran bir çılgınlık boyutunda bir melekeye, bir argüman, enstrüman boyutuna çekildiği için bu yanlış bir alana doğru sürüklenmiştir. Yanlış bir enstrüman boyutuna getirilmiştir. Bilim ve teknik alanda üretimler sonuna kadar desteklenmesi lazım, olması lazım. Ama bu bezirganların çarkına su taşırsa bu yanlıştır. İstismar aracına dönüştürülmesi yanlıştır. Hayatta tek ölçü akıldır tarzı konuma, o derekeye getirilmesi yanlıştır. Akıl sonuna kadar kullanılması lazım. Fakat aklı putlaştırmak, aklı ilahlaştırmak yanlıştır. Batı'da yapılan budur. Yani akıl kişilere gerçekten mutlak olarak her şeyde doğruya götürüyorsa, doğru sonuca ulaştırıyorsa baktığımızda Batı'da yoğun olarak Aristo ile başlayan bir ojenik hareketi vardır, ırkçılık vardır. Farklı renk, farklı toplum, farklı din, farklı alandaki insanları kendi toplumsal yapılarının dışında gördükleri için farklı toplumdaki insanları çok çabuk, çok kolay bir şekilde kıyımdan geçirmişlerdir, öldürmüşlerdir.
Farklı coğrafyaların yeraltı, yerüstü kaynaklarını Batı yıllarca çok yoğun olarak sömürmüştür. Emperyalizm şu anda farklı bir veçede, farklı bir gömlek altında kendini yine varlığını devam ettirmektedir. Farklı toplumlar sömürülmekte, farklı oluşumların ayakta kalması, paradigma bütünlüğüyle farklılıklarını toplumlarına, insanlara yansıtması kesinlikle engellenmektedir. Popüler kültürün anlam dünyası insanların zihinlerine, hayatlarına boca edilmektedir. Kapital baronların refah piramidine su taşıyan en etkili bir o kadar çok esrarengiz enstrüman, şirazesi kaçırılan enstrümandır. Evet, kapitalist baronlar özellikle kendi varlıklarını, metalarını, lüks hayatlarını ayakta tutmak için aklı kendi çarklarına su olarak taşıyan bir enstrümana dönüştürmüşlerdir, istismar etmişlerdir. Yoksa aklın sonuna kadar kullanılması, bilim ve tekniğin alanında üretimin olması, insanların, insanlığın refahının arttırılması, bunlar yanlış şeyler değildir. İçerisine yüklenen o mental bütünlük manipüle edilerek insanların anlam dünyalarının çarpıtılması, insanların hazlara, hızlara kurban edilmesi yanlıştır. Bu tarz istismarların önüne geçilmesi gerekir. Akıl ve din, değer bütünlüğünü dengede tutmak insanlığın olmazsa olmazıdır. Akıl ve din aynı şekilde insanlığa yol gösteren ilahi kaynaklardır. Din inzal olan ayetlerdir, Allah'ın ayetleri. Akıl ise Allah'ın yaratmış olduğu bir ayettir. Akıl ve din değer bütünlüğünü dengede tutmak insanlığın olmazsa olmazıdır. Beden ve ruh muvazenesini, denge ve ahengini sağlar. Yani hayatın bütünlüğünde, anlam dünyamızda dinin ve aklın birlikte kullanılması, birlikteliği hayatımızın her alanında o denge bütünlüğünün olması ve sağlanmasıdır. Ve devamı için olmazsa olmazdır. Platon'un mağara alegorisinde de insanların anlam dünyasında kişilere öğretilmiş bir çaresizlik vardır. Aynı şekilde toplumlara batıdan kanalize edilen o metafor bütünlüğüne baktığımızda kişilere sorgulayan, aklını kullanan bir bütünlüğün elinden alınarak kişinin hazarına ve hızlarına kurban edilmesi bir öğretilmiş bir çaresizlik bütünlüğü vardır. Yani insanların zombileştirilmesi olayı vardır.
Bir metafor bütünlüğü var fakat bu metafor bütünlüğü bireye, aileye ve topluma ne katıyor? Bunlara öğrettiği nedir? Haz ve hız kapsamında kişilerin zombileştirilmesi ve çaresizleştirilmesidir. Neyin için yaptığının farkında olmadan sorgulama melekesinin sonuna kadar kişilerin elinden alınması ve kişilerin meta kapsamında oluşturduğu haz putlarına hayatına adamasıdır. Bu alanda çok dikkatli olmak, bu alanda hakikati görmek olmazsa olmazdır. Her şeyin ölçüsü mihenk taşı akıl görülmüştür. Aklın tanrılaştırılması kesinlikle yanlıştır. Akıl sonuna kadar kullanılacak. Akıl ilimsel, bilimsel alanlarda olmazsa olmazdır. Olmazsa olmaz olan ölçü Allah'ın ölçüsüyle inişe olmak, aklı kullanmakla olur. Akli o melekeyi donanımlı hale getirmek, değerleri artırmak, dini alanda, ilmi alanda, fenni alanda gelişmeyi sağlamak, insani kapsamda insani özelliklerin birlikte yaşamanın aklın kullanılmasıyla çok daha insani bir ölçünün, yapının sağlanması lazım. Birlikte yaşamanın adaletle insani vasıfların ve özelliklerinin arttırılması, insanların özgün ve özgür eşitçe yaşaması için aklın kullanılması gerekir. Yoksa birileri kalkar, birilerine çok yanlış şeyleri insanların aklına boca ederler. Hristiyanlıkta Hazreti İsa'nın ilahlaştırılması, Yahudilikte Hazreti Üzeyr'in ilah kapsamına konulması insanların anlam dünyasının çarpıtılmasıdır. Din baronlarının ya da kapital babalarının istedikleri gibi insanlığı belli bir alana doğru sürükleyip kendi çıkarlarını devam ettirip kendi refahlarını o refah içerisindeki albenili hayatlarını devam ettirmek için kavramlar üzerinden, anlam dünyaları üzerinden istedikleri gibi çarpıtma yoluna gitmekte ve çarpıtmaktadırlar. İslam dünyasında da Mehdi gelecek, Mehdi söylemleri üzerinden insanlar farklı toplumlar içerisinde Mehdi'yim söylemleri var. İnsanlar arkalarından sürüklenmekte ve insanlar istismar edilmektedir. Dinin keyfiyetini ters yüz ederek insanları istismar eden kişiler bulunmaktadır. Evliyalar, gavslar, şeyhler tarzı iddialar kesinlikle İslam'ın bütünlüğünde yoktur. Allah bütün insanları eşit yaratıyor. İnsanların elinden tutmak için vahiy gönderiyor. Allah'ın seçkin kulları sadece Resullerdir.
Allah'ın gönderdiği o risaleti bilmek, emek vermek, insanca ve eşit bir şekilde yaşamak için Allah'ın o gönderdiği değer bütünlüğünü kişi gerçekten emek verir anlarsa, kimin din bezirganı olduğu, kimin gerçekten politik bezirgan olduğunu, kimin istismarcı olduğunu, kimin gerçekten hakikati göstermeye çalıştığı, hakikati yaşamaya çalıştığını Allah'ın o mutlak ölçüsüyle tartarak kişi anlar. Emek vererek, aklını kullanarak kişi hakikate ulaşır. Şia'da baktığımızda 12 imam anlayışı var. İmamet anlayışı imanın gereği olarak insanlara sunulmuştur. İmanın gereği olarak kişide olması gerekiyor. Yoksa kişinin imanı kabul olmaz. İmanında eksik olur tarzı söylemler doğru değildir. Bakın bu da bir istismardır. Kişiler din değiştirince mürted olması, mürtedin öldürülmesi tarzı söylemler de dinin bütünlüğünde yoktur. Allah'ın ölçüsü bütün insanlığa yol göstermek için vardır. Allah'ın ölçüsü bütün insanların hayat hakkına saygılıdır. Kişilerin emeklerinin istismar edilmesine karşıdır. Adaletin sonuna kadar sürdürülmesi, hayat bulması, ayakta tutulmasını istiyor Allah. Emeklerin sömürülmemesi, alın terinin kan dökülmemesini Allah istiyor. İnsanlara yaşayacak, insanca yaşayacak bir ortamın sağlanmasını Allah istiyor. Kişinin dini, diyaneti, yaşayışı ne olursa olsun saygı merkezinde insanların birlikte yaşamasıdır. Ümmet anlayışında Peygamber Aleyhisselam bunu sağlamıştır. Ümmetçilik kavram olarak çarpıtılmıştır. Sadece Müslümanlığın topluluğu değildir. Ümmet, saf temiz toplum oluşturmaktır. Dini, diyaneti, yaşayışı ne olursa olsun birlikte yaşam bütünlüğüdür. Medine Sözleşmesi'nde Resulullah Aleyhisselam bunu yapmıştır. Ama insanlar kalkıyorlar, dinin mesajının kendi çıkarları için çarpıtmışlar, farklı uygulamalar sergilemişlerdir. Kölelik ve cariyelikte Allah insanın insana kul olmasını kaldırmak için ölçüsünü tekrar insanlar tarif edince en son Kur'an-ı Kerim'i gönderiyor. Kula kulluğu kaldırmak. Kimsenin bir yerinden bir ayrıcalığı yoktur, üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır İslam'da. Ama birileri şeyh, gavs, evliya ya da Mesih olarak kendini Mesih, Hazreti Hristiyanlarda Hazreti İsa'nın ilahlaştırılması, Mehdi olarak birilerinin çıkması tarzı kişilerin ayrıcalıklı kapsamında kendini göstermesi kesinlikle dinde yeri olmayan şeylerdir. Zerre kadar yeri yoktur.
O yüzden bu tarz iddialar birilerinin dinin sağından solundan tutunarak kendilerini kutsallaştırılması, ayrıcalıklı konuma getirmesi, dinin anlam bütünlüğünü çarpıtması Allah'ın ölçüsüne aykırıdır. Bu din bezirganlarını görmek için Allah'ın ölçüsüne emek vermek, zaman ayırmak, orada bize gelen mesaj bütünlüğünde keyfiyetimizi artırıp kemale ermek, dinin bütünlüğündeki o hikmeti anlamak çok çok önemlidir. Bu anlaşılınca din bezirganlarının saptırmalarını kişiler tarafından görürüz ve ona göre hayatımızı Allah'ın ölçüsüyle şekillendirir ve yaşarız. O yüzden uyanık olmak lazım. İster doğuda ister batıda, nereden gelirse gelsin bütün çarpıtmalara karşı endişe olmak, Allah'ın ölçüsüyle o değer bütünlüğü, kıymeti harbiyesi çok müthiş olan, kıymet harbiyesi sonsuz olan o Allah'ın ölçüsünü aklımızı sonuna kadar kullanıp endişe olmak, hakikat ışığını, o basireti yakalayarak karanlık dünyamıza, insanlığın karanlık dünyasına aydınlık olarak sunulan o ilahi mesajla, o ışık ile, o doğrultuda yürüyerek insanlığa, kendimize, bütün toplumlara kurtuluş doğrultusunda hakikati öncelikle zihinsel boyutuyla görmek, hayatımızda somutlaştırmak, dinin kapsamındaki infak, sadaka, zekat birçok boyutuyla sosyal hayatta, ekonomik hayatta, kültürel hayatta, politik hayatta, siyasal hayatta birçok yerde dürüst olmak, doğru olmak, adaletli olmak, emeğin sömürülmemesi, işe ehliyet sahibi olan kişilere vermek, bu doğrultudaki özellikleri bütünlüğünü hayatta somutlaştırmak önemlidir. Öncelikle kaynaktan hakkıyla beslenmek ve hayatta somutlaştırmak olmazsa olmazdır.